Negotiation Project'i, Harvard Arabuluculuk Projesi kurdu ve barış görüşmelerinde, rehine krizlerinde ve diplomatik uzlaşmalarda sayısız ülke ve dünya lideriyle çalıştı. Ancak Fisher'ın belki de en ilginç fikrini geliştirmesi 1970 ve 1980'lerde nükleer tehlikenin tırmanmasıyla oldu. O dönemde Fisher nükleer savaşı önleyebilecek stratejiler tasarlamaya odaklanmış ve can sıkıcı bir olguyu fark etmişti. Başkanın milyonlarca insanı öldürebilecek fırlatma şifrelerine erişimi olacaktı. Ama her zaman binlerce kilometre ötede olacağı için kimsenin öldüğünü gerçekten görmeyecekti. Fisher 1981'de "Önerim hayli basitti" diye yazdı. O, nükleer şifreyi küçük bir kapsülün içine koyun ve kapsülü bir gönüllünün kalbinin yanına yerleştirin. Gönüllü başkana eşlik ederken yanında büyük, ağır bir kasap bıçağı taşısın. Başkan bir gün nükleer silahları kullanmak isterse bunu yapmasının tek yolu önce kendi elleriyle bir insanı öldürmek olsun. George, üzgünüm ama on milyonlarca insan ölmeli diyecekti. Birine bakıp ölümün, masum birinin ölümünün ne demek olduğunu fark etmeliydi. Bu gerçekten ikna ediciydi. Bunu Pentagon'daki arkadaşlara önerdiğim zaman, "Aman tanrım, bu korkunç bir şey" dediler. Birini öldürmek zorunda olmak başkanın yargısını çarptırır. Başkan düğmeye hiç basmayabilir. İyi alışkanlıkları hızlı bir şekilde tatmin edici kılmanın önemine değinmiştik. Fisher'ın teklifi dördüncü yasanın tersine çevrilmiş haliydi. Hızlı bir şekilde tatmin edici olmaktan çıkarın. Sonu tatmin edici olduğunda bir tecrübeyi tekrarlamaya daha yatkın olmamız gibi sonu acı verici olduğunda bir tecrübeden kaçınmamız da son derece olasıdır. Acı etkili bir öğretmendir. Bir başarısızlık acı verirse düzeltilir. Ama başarısızlık nispeten acısızsa yok sayılır. Bir hata ne kadar yakın ve ne kadar maliyetliyse ondan o kadar çabuk ders alırsınız. Olumsuz eleştiri tehlikesi bir tesisatçıyı işinde iyi olmaya zorlar. Bir müşterinin bir daha asla gelmeme olasılığı restoranların iyi yemekler ortaya koymalarını sağlar. Yanlış damarı kesmenin bedeli bir cerrahı insan anatomisinde ustalaşıp dikkatli olmaya zorlar. Sonuçlar ciddi olunca insanlar da hızla öğrenirler. Acı ne kadar yakınsa davranışın tekrarlanma ihtimali de o kadar azalır. Kötü alışkanlıkları önlemek ve sağlıksız davranışları ortadan kaldırmak istiyorsanız eyleme hızlı bir bedel eklemek ihtimalini azaltmanın harika bir yolu olacaktır.
Kötü alışkanlıkları bir şekilde bize hizmet ettikleri için tekrarlarız. Terk edilmelerini zorlaştıran da budur. Bu çıkmazı aşmak için bildiğim en iyi yol davranışla ilişkili Bu çıkmazı aşmak için bildiğim en iyi yol davranışla ilişkili cezanın hızını arttırmaktır. Eylem ile sonuçları arasında boşluk olmamalıdır. Eylemler hızlı bir sonuca neden olur. Eylemler hızlı bir sonuca neden olur olmaz davranış değişmeye başlar. Gecikme bedeli alındığında müşteriler faturalarını zamanında öder. Notları derse katılımlarıyla belirlendiği zaman öğrenciler derse gelirler. Birazcık yakın acıdan kaçabilmek için bir sürü çemberin içinden atlarız. Elbette bunun bir sınırı vardır. Bir davranışı değiştirmek için cezaya bel bağlayacaksanız cezanın gücü düzeltmeye çalıştığı davranışın göreceli gücüne uymalıdır. Üretken olmak için ertelemenin bedeli eylemin bedelinden yüksek olmalıdır. Sağlıklı olmak için tembelliğin bedeli egzersizin bedelinden büyük olmalıdır. Bir restoranda sigara içtiğiniz ya da geri dönüşüm yapmadığınız için ceza yemek eyleme sonuç katar. Davranış ancak ceza yeterince acı vericiyse ve güvenilir şekilde dayatılırsa değişir. Genel olarak sonuç ne kadar yerel, elle tutulur, somut ve yakınsa davranışı etkileme olasılığı o kadar artar. Sonuç ne kadar küresel, soyut, müphem ve gecikmişse davranışı etkileme olasılığı o kadar azalır. Neyse ki her türlü kötü alışkanlığa hızlı bir bedel eklemenin dolambaçsız bir yolu var. Alışkanlık sözleşmesi yaratmak. Alışkanlık sözleşmesi. İlk emniyet kemeri yasası 1 Aralık 1984'te New York'ta kabul edildi. O dönemde ABD'de halkın sadece %14'ü düzenli olarak emniyet kemeri takıyordu. Ama bu artık değişmek üzereydi. 5 yıl içinde ülkenin yarısından fazlasında emniyet kemeri kanunları yürürlüğe girdi. Bugün emniyet kemeri takmak 50 eyaletten 49'unda yasayla zorunlu kılınmıştır. İş sadece mevzuatla da sınırlı kalmadı. Emniyet kemeri takan insanların sayısı da çarpıcı şekilde değişti. 2016 yılında Amerikan halkının %88'inden fazlası arabaya her binişinde emniyet kemerini takar hale gelmişti. Sadece 30 yılda milyonlarca insanın alışkanlıklarında tam bir dönüşüm gerçekleşti. Kanunlar ve düzenlemeler, hükümetin alışkanlıklarımızı sosyal bir sözleşme yaratarak nasıl değiştirebileceğinin iyi bir örneğidir. Toplum olarak belli kurallara uymayı kolektif olarak kabul eder, Sonra da o kuralları grup halinde uygularız. Yeni bir yasal düzenlemenin davranışı etkilemesi, emniyet kemeri yasaları, restoranlarda sigaranın yasaklanması, zorunlu geri dönüşüm. Alışkanlıklarımızı biçimlendiren bir sosyal sözleşme örneğidir. Grup belli bir şekilde hareket etmeyi kabul eder ve siz buna ayak uydurmazsanız cezalandırılırsınız. Hükümetlerin vatandaşları sorumlu kılmada kanunları kullanması gibi siz de kendinizi sorumlu kılmak için bir alışkanlık sözleşmesinden faydalanabilirsiniz. Alışkanlık sözleşmesi, belli bir alışkanlığa ve o alışkanlığa uymadığınız zaman alınacak cezaya bağlılığınızı ifade ettiğiniz sözlü ya da yazılı bir anlaşmadır. Ardından sorumluluk ortağınız olacak ve sizinle birlikte sözleşmeye imza atacak bir ya da iki kişi bulursunuz. Nashville, Tennessee'li bir girişimci olan Brian Harris bu stratejiyi eyleme geçirdiğini gördüğüm ilk insan oldu. Harris, oğlunun doğumundan kısa bir süre sonra kilo vermek istediğini fark etti. Eşi, özel antrenörü ve kendisi arasında bir alışkanlık sözleşmesi hazırladı. İlk versiyonda şöyle yazıyordu. Brian'ın 2017'nin birinci çeyreği için bir numaralı hedefi kendini daha iyi hissetmek, daha iyi görünmek için yeniden doğru beslenmeye başlamak ve uzun vadeli %10 yağ oranıyla 90 kilo hedefine ulaşabilmektir. Bu beyanın altında Harris ideal sonuca ulaşmak için bir yol haritası çizdi. Birinci safha. Birinci çeyrekte katı bir düşük karbonhidrat diyetine dön. İkinci safha. İkinci çeyrekte sıkı bir makro besin takip programına başla. Üçüncü safha. Üçüncü çeyrekte diyetinin ve egzersiz programının detaylarını rafine et ve sürdür. Son olarak onu hedefine ulaştıracak gündelik alışkanlıkları tek tek yazdı. Örneğin her gün tükettiği bütün gıdaları yazmak ve her gün tartılmak. Ardından başarısız olması durumunda alacağı cezaları listeledi. Brian bu iki maddeyi gerçekleştirmezse karşılığında şunlar uygulanacaktır. Çeyreğin geri kalanı boyunca her iş günü ve her pazar sabahı şık giyinmek zorunda kalacaktır. Şık giyinmekten kasıt kot pantolon, tişört, sweatshirt ya da şort giymemektir. Ayrıca yediklerini kaydetmeyi bir gün atlaması durumunda Özel antrenörü Joey'e uygun göründüğü şekilde kullanması için $200 verecektir. Harris, karısı ve antrenörü sözleşmeyi imzaladılar. İlk tepkim bu tür bir sözleşmenin aşırı resmi ve gereksiz göründüğünü söylemek oldu. Özellikle imza kısmı. Ancak Harris beni sözleşmeyi imzalamanın bir ciddiyet göstergesi olduğuna ikna etti. Bu kısmı ne zaman es geçsem, dedi, hemen gevşemeye başlıyorum. 3 ay sonra birinci çeyrek için hedeflerine ulaşmasının ardından Harris hedeflerini güncelledi. Sonuçlar da büyüdü. Karbonhidrat ve protein hedeflerini ıskalarsa antrenörüne $100 ödemesi gerekecekti. Ve tartılmayı atlarsa karısına uygun gördüğü şekilde harcaması için $500 verecekti. Belki de daha acı verici olanı ise koşu yapmayı unutursa her gün işe gider gibi giyinecek ve tuttuğu sevgili Auburn takımının ezeli rakibi olan Alabama'nın şapkasını çeyreğin sonuna kadar takacak olmasıydı. Strateji işe yaradı. Eşi ve antrenörünün sorumluluk ortaklığı ve her gün ne yapacağını kesin bir şekilde belirten alışkanlık sözleşmesi sayesinde Harris kilo vermeyi başardı. Kötü alışkanlıkları tatmin edici olmaktan çıkarmak için en iyi seçeneğiniz onları şu anda acı verici kılmaktır. Bir alışkanlık sözleşmesi yaratmak bunu yapmanın en dolambaçsız yoludur. Eksiksiz bir alışkanlık sözleşmesi yaratmak istemeseniz bile bir sorumluluk ortağı edinmek faydalıdır. Komedyen Margaret Cho her gün bir espri ya da bir şarkı yazıyor. Bir arkadaşıyla uyguladıkları günde bir şarkı meydan okumasının ikisinin de bu konuda sorumluluk almasına yardımcı oluyor. Birinin sizi izlediğini bilmek güçlü bir motivasyon aracı olabilir. Bunun hızlı bir bedeli olacağı için erteleme ya da pes etme olasılığınız düşer. Sorumluluğunuzu yerine getirmezseniz sizi güvenilmez ya da tembel olarak görebilirler. Bir anda kendinize verdiğiniz sözleri tutamamanın ötesine geçip başkalarına verdiğiniz sözleri de tutamamış olursunuz. Süreci otomatikleştirebilirsiniz. Boulder, Colorado'lu bir girişimci olan Thomas Frank her sabah saat 5.55'te kalkıyor ve kalkmazsa hesabında otomatik olarak programlanmış bir tweet paylaşılıyor. Saat 6.10 ve kalkmadım çünkü tembelin tekiyim. Çalar saatimin bozulmadığını varsayarak PayPal üzerinden $5 kazanmak için bu tweet'i cevaplayabilirsiniz. Limit 5 kişi.
Her zaman dünyaya en iyi halimizi göstermeye çalışırız. Saçlarımızı tarar, dişlerimizi fırçalar ve özenle giyiniriz. Çünkü bu davranışların olumlu tepkiler alacağını biliriz. Potansiyel işverenleri, eşleri, arkadaşlarımızı ve ailemizi etkilemek için iyi notlar almak ve en iyi okullardan mezun olmak isteriz. Etrafımızdakilerin görüşlerini önemseriz. Çünkü başkalarının bizi beğenmesi bize iyi gelir. İşte bu nedenle bir sorumluluk ortağı edinmek ya da bir alışkanlık sözleşmesi imzalamak iyi sonuçlar getirebilir. Bölüm özeti. Dördüncü davranış değişikliği yasasının tersine çevrilmiş hali tatmin edici olmaktan çıkarmaktır. Acı verici olduğu ya da tatmin edici olmadığı zaman bir alışkanlığı tekrarlama olasılığımız azalır. Bir sorumluluk ortağı eylemsizliğe hızlı bir bedel yaratabilir. Başkalarının bizim hakkımızda ne düşündüğünü önemseriz ve başkalarının bizim hakkımızda olumsuz görüşlere sahip olmalarını istemeyiz. Bir alışkanlık sözleşmesi herhangi bir davranışa sosyal bir maliyet eklemek için kullanılabilir. Sözlerinizi tutmamanın bedelini insanlara açık hale getirir ve acı verici bir şekle sokar. Bir başkasının sizi izlediğini bilmek güçlü bir motivasyon aracı olabilir. İyi bir alışkanlık nasıl yaratılır? Birinci yasa. Görünür kılın. 1.1. Alışkanlık skor kartını doldurun. Farkında olmak için mevcut alışkanlıklarınızı kağıda dökün. 1.2. Uygulamaya koyma niyetlerini kullanın. Şu davranışı şu zamanda şurada gerçekleştireceğim. 1.3. Alışkanlık istiflemeyi kullanın. Şu mevcut alışkanlıktan sonra şu yeni alışkanlığı gerçekleştireceğim. 1.4. Ortamınızı tasarlayın. İyi alışkanlıkların işaretlerini belirgin ve görünür kılın. İkinci yasa. Cazip kılın. 2.1. Cazip unsurları bir araya toplama yöntemini kullanın. Yapmak istediğiniz bir eylemi yapmanız gereken bir eylemle eşleştirin. 2.2. Arzulanan davranışınızın normal davranış olduğu bir kültüre katılın. 2.3. Bir motivasyon ritüeli yaratın. Zor bir alışkanlıktan hemen önce keyif aldığınız bir şeyi yapın.
Üçüncü yasa. Kolaylaştırın. 3.1. Zahmet ve pürüzleri azaltın. Kendiniz ile iyi alışkanlıklar arasındaki adım sayısını düşürün. 3.2. Ortamı hazır hale getirin. Ortamınızı gelecek eylemleri kolaylaştıracak şekilde düzenleyin. 3.3. Karar anı konusunda ustalaşın. Büyük etkiler yaratan küçük tercihleri optimize edin. 3.4. 2 dakika kuralından faydalanın. Alışkanlıklarınızı 2 dakikada ya da daha kısa sürede yapılacak kadar küçültün. 3.5. Alışkanlıklarınızı otomatikleştirin. Teknolojiye ve gelecekteki davranışları sabitleyecek tek seferlik alışverişlere yatırım yapın. Dördüncü yasa. Tatmin edici kılın. 4.1. Pekiştirme kullanın. Alışkanlığı tamamladığınız zaman kendinize hızlı bir ödül verin. 4.2. Hiçbir şey yapmamayı keyifli hale getirin. Kötü bir alışkanlıktan kaçınırken getirilerini görmenin bir yolunu tasarlayın. 4.3. Bir alışkanlık takipçisi kullanın. Alışkanlık akışınızı takip edin ve zinciri koparmayın. 4.4. Bir şeyi asla iki kez atlamayın. Bir alışkanlığı gerçekleştirmeyi unutunca hemen tekrar hizaya girdiğinizden emin olun. Kötü bir alışkanlık nasıl bırakılır? Birinci yasanın tersine çevrilmesi. Görünmez kılın. 1.5. Maruz kalma ihtimalinizi azaltın. Kötü alışkanlıkların işaretlerini ortamınızdan kaldırın. İkinci yasanın tersine çevrilmesi. İtici kılın. 2.4. Zihniyetinizi, ifade ediş şeklinizi değiştirin. Kötü alışkanlıklarınızdan kaçınmanın getirilerini vurgulayın. Üçüncü yasanın tersine çevrilmesi. Zorlaştırın. 3.6. Zahmet ve pürüzleri çoğaltın. Kendiniz ile iyi alışkanlıklar arasındaki adım sayısını arttırın. 3.7. Bir bağlılık aracı kullanın. Gelecekteki tercihlerinizi çıkarınıza olanlarla kısıtlayın. Dördüncü yasanın tersine çevrilmesi. Tatmin edici olmaktan çıkarın. 4.5. Bir sorumluluk ortağı edinin. Birinden davranışınızı izlemesini rica edin. 4.6. Bir alışkanlık sözleşmesi yaratın. Kötü alışkanlıklarınızın bedelini başkaları tarafından da görünür ve acı verici kılın.